Değerli arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Böyle güzel bir Ramazan bayramı sebebiyle bir aradayız. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Amin.
Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. İnşallah ailelerimizle, dostlarımızla, akrabalarımızla nice bayramlara hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde ulaşmayı Rabbim bize nasip eylesin.
Amin.
Niyaz ediyorum.
Amin.
Tabii seçim dönemi hakkında böyle güzel bir günde çok fazla detaya girmek istemiyoruz ama güzel bir seçim dönemi geçirdik. Keşke bugün çifte bayram yaşamış olsaydık. Ama hayırlısı bu şekildeymiş. Biz inançlı insanlarız. Biz gerekeni, gereken mücadeleyi sahada verdik. Ama neticesini bekledik. Rabbim de bu şekilde hayır eyledi. İnşallah ilçemiz için de hayırlısı olur bundan sonra.
İnşallah.
Tabii ben seçim süreci sonunda görüşemedik. Haklarınızı helal etmenizi istiyorum.
Helal olsun.
Gerçekten gece gündüz demeden hem mahallelerde hem esnaflarla hem tüm çalışmalarımızda arkadaşlarımız bizlere destek oldular.
Helal olsun. Helal olsun.
Allah razı olsun. Onlarla beraber çok güzel bir mücadele yaptık. Ama inşallah bu mücadele devam edecek. Yani şu buradaki birlik ve beraberlik bunu gösteriyor. Yılmadan, yıkılmadan çalışmalarımıza devam edeceğiz. Nasıl 1994'te Recep Tayyip Erdoğan hiç kimsenin beklemediği bir anda İstanbul'da bayrağı aldıysa inşallah oradan bayrak daha yukarılara tırmanıldı, yukarılara doğru taşındı. İnşallah Çan'da da böyle olacak. Yani hiçbir şekilde ümidimizi kırmayacağız. Milletimiz ne karar verdiyse başımızın tacıdır dedik. Milletimizin kararına hiçbir zaman hiçbir şey diyemeyiz. Çünkü bu millet bizi 22 yıldır iktidarda tutuyor. 22 yıldır bize sürekli birinci parti yapma şansını veriyor. Dolayısıyla milletimizin yanlışı yoktur. Milletimiz doğru yapmıştır. Ama biz kendimizi çek edeceğiz. Kendimizi kontrol edeceğiz. Tekrar çalışacağız. Yapmış olduğumuz hatalar varsa onları değerlendireceğiz. Bunun için tekrar çalışarak inşallah Çan'da da, Çanakkale'de de tekrar bu bayrağı ayağa kaldıracağız. Bunun için birliğimiz var, beraberliğimiz var, gücümüz var, her şeyimiz var. Biz şu anda ülkede iktidar partisiyiz. Bunu unutmayalım. Yani burada belki muhalefette olabiliriz ama ülkede iktidar partisiyiz. Dolayısıyla durmadan, yılmadan çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem bugün katılımlarınızdan dolayı hem de sahada vermiş olduğunuz o birlik ve beraberlikten dolayı. İnşallah bundan sonraki süreçlerimizde de biz her ne kadar işlerimiz için zaman zaman ayrılmak zorunda da kalsak sürekli beraber olacağız. Sürekli gelip gideceğiz. Hep sizinle beraberiz. Allah razı olsun diyorum ben. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler diliyorum.
Helal olsun.